Herkese merhaba arkadaşlar. Afife Hira'nın asla bir Çerkez gelini olamayacağını söyledi. Afife Hira'nın Çerkez geleneklerini başarıyla yerine getiremeyeceğini düşünüyordu. Afife Hira'nın bir günde ata binmeyi öğrendiğini duyunca sinirlendi. Afife'nin kaynanalık damarı tuttu. Afife Orhun ve Hira'yı kıskanmaya başladı. Bu nedenle Afife, Hira ve Orhun'u birbirinden uzaklaştırmak isteyecek. Afife ne yaparsa yapsın Hira tüm Çerkez geleneklerini bir bir öğrenecek. Hira güzelliğiyle ve yeteneğiyle hem Orhun'u hem de tüm davetlileri adeta büyüleyecek. Afife ise kıskançlıktan çatır çatır çatlayacak. Benim gibi düşünenler ve Afife'ye bugün sinir olanlar videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Afife, Orhun ve Hira'nın düğünden önce görüşmesini doğru bulmadığını ve geleneklerine aykırı olduğunu söyledi. Bu nedenle Hira Orhun'dan uzak duracak. Orhun Hira ile vakit geçirmek için Orhun Hira'yı akşam yemeğine davet edecek. Hira akşam yemeğine Musa ve Gülnur'la birlikte gelecek. Orhun onları görünce hayal kırıklığına uğrayacak. Ama Orhun ve Hira yine de romantik şekilde dans edecek. Orhun Hira'ya geleneklere uymadıklarını, çünkü birbirlerine çok yakın durduklarını söyleyecek. Orhun Hira'yı utandırmayı gerçekten çok seviyor. Ama Hira dans ederken Orhun'a yakın durmaktan vazgeçmeyecek. Bu ikiliye aşk çok yakışıyor. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.